Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda atom modellerinden bahsetmiştik. Atomumuzun artık yapısından bahsedeceğiz. Bizim için önemli ve kıymetli bir bölüm. Atom dediğimiz yapı nasıldı? İlk kez Rutherford'un söylediği gibi atomun merkezinde bir çekirdeğimiz vardı ve çekirdeğin içerisinde protonların ve nötronların bulunduğunu ifade ediyorduk. Daha sonrasında yörüngelerde bulunan elektronların hareketli bir şekilde bulunduğunu ifade ediyorduk. Atomun e, boşluklu bir yapıya sahip olduğunu aynı zamanda söylemiştik. Atomun proton, nötron, elektron ve bazı kavramlarını e, daha kolay bir şekilde, sembolik bir şekilde ifade edebilmek için şu şekilde gördüğünüz gibi bir sembolle gösterilir. Şöyle X şeklinde bir sembolümüz var bizim. Şimdi bunun altında üstünde şimdiye kadar sayılarla muhakkak karşılaşmışsınızdır. İşte bu sayılar hangi anlama gelir, nedir? Ee, burada bunu göreceğiz. Hatta bu sayıların bazıları bize verilecek, diğerlerini biz bulacağız. Şimdi şurada Z ile gösterdiğimiz değer, Z ile gösterdiğimiz ifade bizim atom numarası dediğimiz kısımdır. Atom numarası nedir peki? Atom numarası proton sayısıdır. Aynı zamanda biz buna çekirdek yükü şeklinde de ifade ederiz. Çünkü hatırlayın neydi? Atomun merkezinde bizim çekirdeğimiz bulunuyordu. Çekirdeğin içerisinde artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar bulunmaktaydı. Hemen şöyle yapalım. Artı yüklü protonlarımız ve yüksüz nötronlarımız bulunmaktaydı. Öyleyse çekirdekte bulunan yüklü tanecik nötronlar yüksüz olduğuna göre protonlardır. Bu yüzden aynı zamanda çekirdek e, atom numarası için çekirdek yükü, yani proton sayısı için çekirdek yükü ifadesi de fazlaca kullanılan bir ifadedir. Ee, şunu ifade etmekten geçemeyeceğim burada. Çekirdek yükü yani proton sayısı bir elementin, bir atomun ayırt edici özelliğidir. Ee, ayırt edici özelliğidir. Yani karakteristiktir. Bir elementin proton sayısı sabittir. Hiçbir zaman değişmeyecektir. Örneğin atom numarası on bir olan bütün yapılar sodyum elementine ait olan atomlardır. Ya da tam tersi olarak atom sodyuma tüm atomlarının proton sayısının on bir olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden karakteristiktir, ayırt edicidir diyebiliriz e, atom numarası için. Hemen şuraya en üste bakıyorum. A ile gösterilebilir. Nedir bu da? Kütle numarası. Bir diğer adıyla nükleon sayısı. Yani atomun çekirdeğindeki proton ve nötronların toplamına eşittir. Proton ve nötronları nedir? Ee, hidrojen proton artı nötronu birdir. Kütle numarası, yani bir diğer deyişle nükleon sayısı şeklinde ifade ederiz. Proton artı nötrondur burası. Bir diğer ismi de hemen yukarıya yazıyorum. Fazlaca unutulur. Buraya dikkat edin. Ee, genellikle şu nükleon neydi bir hatırlasaydım yapacaktım soruyu hocam şeklinde ifadelerle karşılaşırız. Buraya aynı zamanda nükleon sayısı şeklinde de ifade ederiz. Çekirdek yükü, yani atom numarası ve kütle numarası arasında şu orta noktaya ise nötron sayısını yazıyoruz. Yani çekirdeğimizdeki yüksüz tanecikleri buraya yazıyoruz. Daha sonrasında buraya şuradaki köşeye en üstte iyon yükü yazıyoruz. Burada genellikle işte eksi iki, artı iki, artı üç gibi ifadelerle karşılaşırız. Nedir? İyon yükü dediğimiz şey bizim. Aslına bakarsanız şöyle de e, ifade edebiliriz. İyon yükü eşittir proton eksi elektron şeklinde de ifade edebiliriz. Bu bizim iyon yükü dediğimiz ifadedir. Ee, şu şekilde basit anlamda e, bir şey çizmek istiyorum ben size. Bizim atomumuz elektriksel anlamda bakıldığı zaman nötr olabilir ya da bir iyon halinde olabilir. Nötr olduğu zaman bizim atomumuz proton sayısı elektron sayısına eşittir. Ama iyon halinde ise proton sayısı elektron sayısına eşit değildir. Biz normali, normalde atomun doğal halinde proton sayısının elektron sayısına eşit olduğunu biliyoruz. Peki bu eşitlik nasıl bozulur? Elektron verilirse veya elektron alınırsa bozulur. Çünkü atomda protonların sayısı değişmez. Protonlar oturan boğalardır. Elektronlar ancak alınırlar veya verilirler. Şimdi iyonlarımızı da kendi içerisinde ikiye ayırırız biz. Anyonlar veya katyonlar şeklinde. Anyonlar eksi yüklü olan taneciklerdir. Yani elektron sayısı, eksi yüklü tanecik sayısı artı yüklü tanecik sayısından yani proton sayısından daha fazla olan iyonlarımızdır. Katyonlar ise artı yüklü olan taneciklerdir. Yani artı yüklü tanecik sayısı proton sayısının elektron sayısından daha büyük olduğu yapılardır şeklinde ifade ederiz. Ve şuradaki alt köşeye de elektron sayısını yazarız. Şimdi şurada görüyoruz atom numarası çekirdek yüküdür. Burada da ifade etmiştik. Proton sayısıdır. Kütle numarası dediğimiz olay nükleon sayısıdır. Hemen şurası bir özetim. Kütle numarası dediğimiz olay proton artı nötrondur. Aynı zamanda şöyle bir ifade de aslına bakarsanız oluşturabiliriz. İyon yükü ile elektron sayısını toplayacak olursanız eğer siz atom numarasını yani çekirdek yükünü elde edersiniz. Proton sayısıyla nötron sayısını toplayacak olursanız eğer bu sefer de kütle numarasını elde edersiniz. İşte bu şekilde bizim ters U dediğimiz yöntemi de şu şekilde geldiğiniz zaman ters U dediğimiz yöntemiyle de e, bilinmeyenleri bilinenlerden yola çıkarak hesaplayabilirsiniz. Evet, şurada hemen baktık. Ne dedik? İyon yükü, elektron <coughs> pardon, atom numarası, nötron sayısı ve kütle numarası şeklinde ifade ettik.
İyon yüküyle elektron sayısını topluyorum. Neyi buluyorum? Proton sayısını. Protonla da nötronu topluyorum ve kütle numarasına ulaşmış oluyoruz. Evet, hemen baktık buraya. İşte az önceki anlattığımız ifade burada bir özet şeklinde verilmiş. Nötr atom yüksüz atomdur. Yani protonların elektronlara eşit olduğu atomlardır. Yüklü bir tanecik ya da yani anyon ve katyon ise iyon yükünü biz proton eksi elektron şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman e, şuraları birkaç tanesini ben örnek yapacağım. Daha sonrası muhakkak kendiniz doldurun. Şimdi atom numarası neydi? Proton sayısıydı. Yani on iki şeklinde söylüyorum. Kütle numarası şuradaki üstteki rakamdı. yirmi beş. Proton artı nötrondu yani. E, atom numarası proton sayısıydı. Nötron sayısı şimdi proton artı nötron, şu ortaya yazmam lazımdı. Kütle numarasını verecekti. Öyleyse on iki ile neyi toplarsam yirmi beş elde ederim? Nötron sayımı bulmuş oldum. Elektron nötr olduğuna göre, yani şurada herhangi bir iyon yükünden bahsedilmediğine göre nedir öyleyse? Proton sayısı elektron sayısına eşittir. Yani on iki tane elektronun var olduğunu ifade ederiz. Diğer örnekleri de siz de aynı şekilde yazınız. Geldik bir diğer başlığımızda. Atom türleri. Artık atom modelini gördük, atomun yapısını gördük, atomlarımızın nasıl olduğunu gördük. Atomlarımızın artık türlerini konuşacağız. Şimdi izo Latinceden gelen bir kelimedir. Eş, eşit anlamı taşır. Ve atom türlerinin isimleri size birer kopya niteliği taşıyacak arkadaşlar. İzotop atom dediğiniz zaman şuradaki P, proton sayıları aynı olan atomlardır diyoruz biz buraya. İzotop atomlar proton sayıları aynı ancak nötron sayıları farklı. Yani kütle numaraları farklı olan atomlardır. Hemen baktım, on iki proton var, on iki proton var. Nötrona baktık. Burada proton artı nötron kütle numarasını verecekti. Dolayısıyla on iki tane nötronum var. Buraya baktım. Burada ise on üç tane nötronum var. Proton artı nötron kütle numarasını verecekti çünkü. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Öyleyse e, izotop atomların olduğunu söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, burada kalalım bu videomuzda. Bir sonraki videomuzda ikinci atom türümüz izoton atom. Hemen şöyle bir göstereyim neler göreceğiz. İzoton atom, izobar atom ve izoelektronik atomla beraber e, atom türlerimize devam edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler.